Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Ben bugün sizlere tavuk sote tarifi vereceğim. Bunun için öncelikle 6 adet biberimiz var. Biberlerimizi küçük küçük doğruyoruz. Yaklaşık 4 adet de kuru soğanımız var. Onları da bu şekilde doğramaya devam ediyoruz. 5 adet de sarımsağım var. Sarımsak bugünlerde çok daha gerekli ve ben seviyorum verdiği tadı zaten. Tahtamı değiştirdim orada ki tavuklarım için ve sebzelerim için ayrı doğrayayım diye. 3 adet tavuk göğsü kullandım ben. Siz dilerseniz azaltıp veya da çoğaltabilirsiniz. Tavuklarımızı isteyen iri şekilde, isteyen de küçük küçük doğrayabilir. Zevke kalmış bir şey. İçine yarım bardak zeytinyağı ve tavuklarımızı içine döküp tavuklarımız kavrulurken de bir taraftan maydanoz doğruyoruz. Yarım demet. Tavuklarımız suyunu çekmeye başladı. Size burayı detaylı veriyorum ki herkes görebilsin diye. Evet, tavuklarımız suyunu çektikten sonra içine soğanını ve biraz kavrulduktan sonra içine biberlerimizi de koyup ikisini beraber biraz kavurmaya bırakıyoruz.
Ben yağı az geldiği için üzerine o kalan yarım su bardağı yağı da koydum. Çünkü yağsız olunca tadı çok güzel olmuyor. İçine ben yazdan yapmış olduğum yarım kavanoz domatesimi koydum. Sizler isterseniz 2 adet, 3 adet domates de doğrayabilirsiniz. İçine nane, toz biber ve tuzunu ekleyip isteyen kimyon da katabilir. Maydanozumuzu ekledikten sonra birkaç dakika daha kavurduktan sonra servise hazır. Sizler bunu izlerken kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Sağlıklı kalın. Ben lavaşla beraber yapmıştım. Sunumu o şekilde yaptım. Siz dilerseniz ekmeği banarak da yiyebilirsiniz. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Desteğinize ihtiyacım var. Sağlıcakla kalın. Mutlu kalın. Hoşça kalın.